İşi mi? İşi mi? Ana, çok mu ekşi? Gazrandan bu sok. Ana, yaktı mı seni? Ana, çok. Çok mu gazran bu pilicim? İç bakayım sokçuğundan, iç bakayım. İç sokçuğundan bu iç. İşi mi? Ela. Ela, ela. Ay, yaktı mı seni? Yaktı mı seni? Hadi iç bakayım bu gene. Şokçem. Paşam. Eyvah, gazran galiba. Ela, ela. Ela aldı, ela aldı. İşi mi? Ya bakayım nasıl işi geliyor sana? İşi mi? Ay, çok mu ekşi? Çok mu? Eyvah, eyvah, eyvah.